Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Kral Vezir'in ikincisi geliyor. Hadi bakalım başlayalım. Kralım, ne yapıyorsunuz? Yine kral oldunuz. Senin var ya senin. Sen kral olacağını it. Gel buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar kralı öldürüyorum. İyi izleyin. Baksana bir kralım.
Nerede?
Kakaya. Arkadaşlar kralı geberteceğim biraz sonra, susalım. Lan! Kakaya kalk kalk kalk. Kralım. Kralım vurun isterseniz vurun. Kralım vurun. Kralım. Kalkın ayağa. Kalkamıyor mu? Gel. Arkadaşlar kral korktu. <laughs> Kralım size yemek getireyim mi? Tamam kakaya sen de bir bak. Kral bak bak. Kanala bak. Ben geldim. Kralım.
Ne?
Kralım gelin suyunuzu için gelin.
Geliyor. Geliyor.
Arkadaşlar şimdi trolleyeceğim. Kakaya. Şuraya geç. Geç.
Peki.
Bu. Sen mi?
Ben, ben diyeyim.
Oh.
Ben diyeyim.
Al. Arkadaşlar çok güzel krallık yapıyor. <laughs> Arkadaşlar bu biraz kötü olacak. Özür dileriz. Hadi bakalım. Şimdi kralı dövmek challenge. Gel lan buraya kral. Kral bak burada ne var?
Çikolata mı?
Ha gel. Arkadaşlar çikolatayı şimdi vereceğim ama ben yiyeceğim. <laughs> İster misin kral? Gel. Açıyorum gel.
Eminim ki burada.
He?
Bu.
Al açayım getir.
Aç.
Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Kırılmış arkadaşlar. <laughs> Kurumuş boğazım al.
Hayır.
Kralım neredesiniz?
Aptal ben.
Yatıyor mu? Ben de yatayım. Oh iki tane çikolatalım.
<laughs> Ben çikolata istiyorum.
<laughs> Ben biliyorum ki.
Ben de çikolata istiyorum. Bunu. Aa, bunu.
<laughs>
Hı? Hı?
Iı.
Oh!
Iı.
Hı?
Iı.
Hı?
Iı.
Hı?
Iı.
Ah.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.